Gerçekten sevenim o kadar çok fazla ki bunu bana hissettiriyorlar. Yolda her zaman durup resim çektiriyoruz.
Ümit Besen 14 Ekim 1956'da Osmaniye'de doğdu. Türk müzisyen ve oyuncudur. Ümit Besen'in hayatı. Osmaniye'de dünyaya gelen Ümit Besen ilk enstrümanı melodika oldu. Lise yıllarında klavye çalmaya başladı. Aynı dönemde Tayfunlar Orkestrası'nı kurdu. Müzik ve eğitimini bir arada götüremeyeceğini fark edince lise eğitimi yarım bıraktı. Askerliğini yapmak üzere 1976 yılında Kütahya'ya gitti. Ordu evinde onu dinleyen bir general Ümit Besen'i Zonguldak'taki ordu evine naklettirir. Askerliğinin ardından Adana'ya döndü ve gece kulüplerinde çalışmaya başladı. Bu kulüplerden birinde onu dinleyen futbolcu Metin Oktay, Ümit Besen'i İstanbul'daki kazino sahibi arkadaşlarına tavsiye etti. Sanatçının İstanbul'da çalışmaya başladığı ilk mekan Köşem Bistro oldu. Besen 1980 yılında Selami Şahin'in ve Ahmet Selçuk İlkan'ın ilk birlikte ilk plak kaydını gerçekleştirdi. 2015 yılında 80'lerin unutulmaz eseri Nikah Masası olan şarkısını Emme Müzik Grubu ile Ajda Pekkan ile düet yapmıştır. 2016 yılında klasik olmuş şarkıları rock tarzında yeniden seslendiren Ümit Besen bu albümde Feridun Düzağaç, Pamela, Cem Adıyan gibi ünlülerle düet yapmıştır. Ümit Besen ayrıca Teoman, Fergan, Mirkelam, Gripin, Funda Aras, Bora Duran, Emre Aydın, Manga, Yüksek Sadakat, Pinhani ve Grup 84, Leyla 80'li yıllarda seslendirdiği slow aşk şarkılarıyla hafızalara kazanan Ümit Besen, Hürriyet'ten Hakan Gence'ye bir röportajında nikah masasını şimdi yazsam tutmazdı diyerek o dönemin ruhuna duygu yapmıştır. Ümit Besen'e başarılar dilerim. Ben Cemil Sav. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın ve dostça kalın.